Bugün İngilizce'de bir cümle okudum ve gözlerim <laughs> istemsizce doldu. Belki Türkçesi basit çevirdim. Neyse, cümle şu şekildeydi. Ben yanarken sen gelip küllerinin kokusundan şikayet ettin. Sen düşünsene, kaç kere insanlar en derin acılarını gizlerken etrafındaki ufak tefek kırılımları gördük ve o asıl yangını görmezden geldik. Okulda tahammül etmediğimiz o çocuk var ya, meğer evde her gece yüreği parçalanıyormuş. Onu bilmiyorduk. Kaç kez kül dökülürken etrafa biz küle ne kadar çok basmış diye mızmızlandık. Oysa ardında koca bir krallık kül oluyordu. Kaç kere içimdeki yangını gizlemek için kaldırımının taşlarındaki parmak izlerinden utanıp üzgünüm diye fısıldadım. Kaç kere sana sus dediler, fazla ses çıkarttın diye. Oysa tek istediğin boğulmamak için nefesini duyurmaktır. Kaç kişi çok gürültü yapıyor deyip uzaklaştı. O gürültünün içinde saklı çaresiz çığlığı duymadı. Şimdi sana sormak istiyorum. Kaç can daha alevler içinde kıvranırken biz hala çaresiz yardım çığlıklarını duymazlıktan geleceğiz?